Herkese selamlar. Yine bir videoda, Klan Savaşı videosunda beraberiz. Bugün yine bir klan savaşı göstereceğim. Çok efsane bir savaş. Biraz önce video çekmiştim, sesi e, açık, yani kapalı unutmuşum. Açık değilmiş. Barış'ın canlı saldırısı vardı. Üçlük atmıştı, ne güzel, eline sağlık falan demiştim hatta da. E, işte maalesef ses olmadığından dolayı yazık oldu. Bu savaşta da ne olmuş? Geride patlatmış biraz Zeppelin'i sanırım. Ya da oradan mı kendisi mi patlamış? <laughs> Savaşı bitirdi. Üçlük olmayacağını anlayınca. Eline sağlık. Şimdi öncelikle seriden bahsedeyim. Seriyi göstereyim hemen. Ee, otuz dokuz serimiz oldu. Ee, bu savaşta kazanırız büyük ihtimalle. Zaten rakip de hiç üçlük atamamış daha. Yani çok zor. Yenmeleri imkansız gibi bir şey. Yani muhtemelen kırk oldu yani bu savaş, artık kırklara da ulaştık. Yani gerçekten herkesin eline sağlık. Çok sağlam savaşlar oluyor. Yani içindekiler de sağlam olunca, kaliteli insanlar olunca tabii durum farklı oluyor. Hemen göstereyim baştan itibaren. Kasırgayı fark etmemişim diyor. <laughs> Kasırgayı fark etmiş. Sıkıntı yok, canlı sağ olsun. Hemen Polat abinin üstüne bakalım. Hemen şöyle başlasın orada. Böyle ejderleri bırakıyor. Zeppelin hafif gecikmeli olarak koruyucuyla yetişsin diye güzel bir koruyucu özelliği. Püskürtücü görmüyor burada. Dondurması kalıyor. Şu boşluklarda normalde full bomba var. Bak bir tanesini çıkardı. Ama okçulara zarar görmedi. Orada falan bomba var full. Normalde patlar yani direkt. Patladığında bomba okçu falan kalmaz orada. Ama güzel indirdi Zip'i. Ve bu şekilde belediyeyi de alıyor. Güzel bir ejder temizlik yaptı. Kahramanlarla da kalan yeri temizleyecek. Biraz kraliyet bir tık erken harcadı orada da. Yine de olsun, çok ejderler güzel temizlik yaptığından dolayı zorlanmadı. Kahramanlar yani kralla kraliçe kalanı rahatlıkla aldı. Kırıcı birazcık daha erken olabilirdi ama Cehennem Kulesi süreden dolayı sıkıntı yaratmadı. Çünkü erkenden attığı için kahramanları süre sıkıntısı yaşamadı. Kralın özelliğine basıp birazdan kalan köyü de artık bitirecek, üşüyecek.
Eline sağlık diyoruz Polat abinin. Benim saldırım var. Sevdiğim düzenlerden yine. Hemen şuradan başlıyorum. Bilerek püskürtücüye karşı girdim. Diğer taraftan atsam görmeyecekti ama muhtemelen kasırga da o taraftaydı. O yüzden hiç riske atmadım. Direkt üç olsun diye garanti bir şekilde püskürtücüyü dondurup temizliğini yaptım. Bir kez atıyor ama o önemli değil. Çok zaten gidiyor her türlü klonlarla falan. İndi. Bak kasırgada çıktı bak burada. Hafif oralı atmış olsan patlamıştı saldırı. Yani yazık olacaktı bir tane savaşa. Okçu güzel bir şekilde temizlik yapıyor. Görünmezliğimiz de var hatta, onu da atacağım üstüne. İlk sayıları kraliçe hasar versin diye. Kahramanların ikisini de öldü neredeyse. Bak kraliçe de ölecek. Öldü yani. Çok güzel bir değer. Artık yarım canlı kralla bir kaya sıcar X sayı kaldı önemli olarak. Onlar da kahramanlar zaten rahat bir şekilde halletti. Şöyle hızlandırayım. Şu iskeletler çok oyaladı kraliyeti. Normalde kraliyet oradan çok daha hızlı çıkardı da. İskeletler işte baş belaları. Oyunun sinir bozucu askerlerinden bir tanesi. Hiç sevmediğim. Belki de Monolith'ten falan daha sıkıntılılar yani. Monolith'e bakınca öldürüyorsun. Canı gidiyor falan ama iskeletler mahvediyor ya. Bu şekilde Feyyaz abinin saldırısı. Bu saldırı Raul'un ilk saldırısıyla aynı. Yani ilk Raul yaptığı için Raul'un saldırısını göstereyim. Şurada hafif kalmış bu düzenler. Hah, Raul'un saldırısını göstereyim. Gerçekten çok güzel bir saldırıydı. Diğer o Feyyaz abinin attığı düzenler de aynı düzen. Aynı mantıkla olan saldırılar. İlk başta Raul attığı için göstereyim bunu. Hemen koruyucu temizliğini alıyor oradan. Süper cadı, bakın fark ettiyseniz orada da süper cadı ve yıldırımlar var. Dediğim anda da e, büyük kulelerini indirdi. İki tane büyük kulesi vardı. İnşaatçı kulübeleri vardı orada. Güzel bir değer aldı. Çift büyük, büyük kulesi yani. Alev atıcı da oradan temizliğini devam ediyor. Havana bir dev geldi. Görsün diye alev atıcı çünkü havanın mesafesine vurabiliyor. Yukarıdan bir tane de Yeti attı. Duvar kırıcı bir tane oraya kırdı ama pek istediği bir şey değildi bu. Diğer tarafa gitmesi lazım. Oradan ikinci duvar kırıcıyı da atıyor. Zaten bir tane duvar kırıcı bile yeterdi oraya aslında. Ama risk atmamış.
Ortadan temizlik güzel olduğu için hiç ordu kaymadan içeriye giriyor. Atlatmayı da hemen atıyor köyün merkezine. Bir öfke oraya. Bir tane öfkesini de diğer atlatmanın oraya. Yani gerçekten tertemiz şiir gibi bir saldırıydı. Uzun zamandır süper cadı görmüyordum. İzletti vallahi. Helal olsun. Raul yapıyor böyle şeyleri, seviyor da. Biz de seviyoruz. Cadı da oradan temizlik yapıyor. Belediye binası iniyor bir yandan alev atıcıyla. Hiç hasar da vermiyor belediye binası. Kendi halinde ölüyor orada. Çok güzel bir şey bu. Titanlar, dev iskeletler temizliğe devam ediyor. Kraliyet de oradan geliyor. Yani gerçekten şiir gibi bir saldırıydı. Buram buram emek kokuyor. Eline sağlık diyoruz Raul'a vallahi üç yıldız getirdiği için. Helal olsun. Hemen diğer saldırıya geçelim. Tuna'nın saldırısı. Bu da güzel bir saldırıydı. Bir tane ejder, önden tazı. Arkasından ordu ve zeple birlikte güzel bir koruyucu özelliği. Püskürtücüler ters yana baktığı için herhangi bir sıkıntı yok. İndirdi. Kasırgaya tutuldu ve iki üç tane küçük bomba çıktı. Bir tane daha bomba çıksa orada yani işin çok daha zorlanacaktı. Yani belki de çoğu temizliği yapamayacaktı. Tek yıldızda kalırdı. Ama okçular gayet güzel, muazzam bir temizlik yapıp üçlüyü getiriyor. Bir tane dondurmasının olması da ekstraten güzel olmuş. Teklinin hem krala odaklandı hem kraliyete yardım etti. Dondurma çok güzel işe yaradı. Artık kalanını kahramanlar rahat bir şekilde üçlüyor. Eline sağlık diyoruz Turan'a da. Feyyaz abinin, Raul'un gösterdiğim düzenle aynı bu saldırılarda. Onun için diğer saldırıya geçeyim. Selim'in bir tane üçlüğü var. Evet, bu düzenle izledim canlıdayken. Biraz ters dalıyor ama okçunun güzel temizlediği üçlüyü getiriyor. Şuradan bir tanesini satmış hemen. Koridoru daraltmak amacıyla da ben atmıyorum hiç genelde. Ejderler her yeri alsın diyorum. Bir tane püskürtücü atmış ama dokanmamış. Bomba kulesinin yanına da indirmiş. Birazcık hasar almış ondan da. Okçular yine de güzel değer aldı oradan. Şu monoliti indirmesi üçlüyü getirdi. Artık kahramanlarla ve kraliyetle köyün üçlenimi sağlandı.
Hemen şöyle dört x alayım. Temizliği de yapsınlar. Eline sağlık diyoruz Selim'in de. Diğer savaşa geçelim. Çok savaş olduğu için yani hepsini de gösteremiyorum. En, en üstten göstereceğim. Aşağı doğru biraz zayıflıyor köyler. Belediye binası on dört on üçte dahil olduğu için duvarları on dörtten kalma mesela on üçten kalma ta. on dört bile değil yani. Feyyaz abinin üçlüğü var burada da. Ejder ordusu. Koruyucu özelliği geldi. Bir tane püskürtücü orada görüyor. Diğeri görmüyor. Teyit geçmiş. Çok iyi. Merkezde indirmiş. Bunu izlemedim ben canlıdayken. Sonra yaptı savaşta muhtemelen. Merkezi temizlemiş. Yani gerçekten çoğu binayı, ağır binayı indirmiş okçularla. Bilerek belediyenin oraya gitmemiş. Bir tane daha okçu atmış. Okçulara görünmezlik atmış. Şu taraftaki iki sayı falan kaldı sadece. Orayı da kahramanlarla alacak. Belediye binasını okçuların hepsi de yaşıyor he. Okçular bile almış olabilir bu arada. İnşaatçı kulübesine falan vururken, depoya vururken belediye binasını. Kraliyet temizlik yapıyor oradan. Kraliçe aksatmadı. Akıllıca davrandı bu sefer. Orayı da kıracak muhtemelen. Şu arayı kır. Kırıcıyla kırar orayı. Kırmamış. Kırıcıyı atmamış galiba. Attıysa da geç mi atacak? Şuradan atsan aslında kırıcıyı başka bir yer kullanacak bir yerde yokmuş. Ama kraliyet üçlemiş zaten köyün kalanını. Hemen iki x alayım. Özelliğiyle beraber üçlüyü patlatmış Feyyaz abi de. Ben on üçe baktık. on iki ha, bu canlı yayında normalde bunu canlı video çekerken görmüştük ama maalesef ses olmadığı için yeniden çekmek zorunda kaldım ve bu savaşı göstereyim. Bu savaşı yeni attı. Güzel bir savaştı. Yine ejderleri bıraktı. Biraz gecikmeli zeplini bırakıp bak, püskürtücü attıktan sonra koruyucu özelliği bastı. Çok iyi. Değilse gitmezdi oraya.
Okçu temizliğini yapıyor. Çok iyi. Daha bir görünmezliği daha var. Bunu da at. Çok iyi attı. Köyde doğru düzgün bir şey kalmadı. Kalanını artık kahramanlar düşecek. Kraliyeti de diğer taraftan bıraktı. Fazla zamanı süreyi oynamamak için. Yani kraliyetinin de ölmesi aslında güzel olurdu orada da. Kelle atmış, biraz geç kalmış. Ama almış özelliğiyle beraber. Direkt kırk level olmuş. Ha, iksir basmış. kırk level olmuş direkt. Ondan full tek atıyor galiba savunmalara. Hiçbir şey kalmadı. Yani bu şekilde Barbar Kral özelliğiyle beraber kahramanların yardımıyla güzel bir üçlük atmış burada. Eline sağlık diyoruz Barış'a da. Hemen bir sonraki saldırıya bakalım. Amcadan bir tane üçlük gelmiş. Evet, yine süper okçu saldırısı. Bebek ejderle yol kesmiş. Ama biraz gecikmeli koruyucu özelliği çok güzel. Kaya Saçar'ın cehennem kulelerinin yanında çok güzel bir noktada basmış. Kasırga yakalamış ama Allah'tan bomba çıkmamış. Değilse patlayabilirdi. Belediye binası iniyor. Tekli inmiyor muhtemelen. Tekliyi koruyucu alabiliyor mu? Alıyor. Çok iyi. Onu almasaydı bir tık sıkıntı yaratırdı o tekli orada. Koruyucu da Anka'da varmış bu arada. Her türlü alırdı yani o cehennem kulesini. Bir tane süper kırıcıyla her yere ulaşıyor zaten kraliçe. Bir tane arkada şey kalmış ama hızlı olduğu için süreden kalmaz. Eline sağlık diyoruz. Barış iki. Artık buralar on dört. Belediye binası on dört. O yüzden hiç göstermeyeceğim. Yani bu şekilde doksan yedi nokta dört ve yetmiş bir. Yani muazzam bir üstünlükle almışız. Rakipten zaten çok fazla saldırılar da kalmamış yukarıdan. beşte, sekizde, onda, on birde var. Yani çok üçlük atsalar bile bizi yanımıza bile yaklaşamazlar diye düşünüyorum. Yani rahat bir şekilde söyleyebilirim ki serimiz kırk oldu. Hayırlı olsun herkese. Herkesin de eline sağlık. Bir tane de duvar basalım. Daha beş gün var boşalmasına. Hiç gerek yok. Laboratuvarda iki gün var. O yüzden rahat rahat iki duvar daha basabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.